Çok teşekkür ederiz. Bugün seyircilerimiz alkış konusunda sağ olsunlar bizi şımarttılar. Ne dersiniz efendim?
Vallahi gerçekten de bir motive etmedi değil.
Öyle mi?
Evet.
Onların
Hanımefendi daha öncesinde de katılmış yarışmalara.
tecrübeli.
Tecrübeli. Sonuç itibariyle şampiyonluğu var. Öyle değil mi efendim?
Evet.
Altında bir çizelim. Yani değerlendirme yapabilir. İyi midir? Hoş mudur?
Güzel ama ana olsun diye aslında geldim daha çok.
İyi yaptınız. Bir iddialı değilim demek mi oluyor bu?
Yani şimdi ekran karşısında olmayan, bu ekran karşısında olmakla ortamda olmak çok farklı ve o anki aslında duruma da bağlı biraz.
Hı hı.
Biraz şans, biraz bilgi.
Bana siz daha çok böyle hani tedirginlik halindeyken bile <laughs> arzu ettiği noktaya, hedefe ulaşır gibi geldiniz.
Stres altında daha çabuk böyle daha atak olabiliyorum yeri geldi.
Ne güzel, lazım olan da bu değil midir?
<laughs>
Hadi biraz daha anlatın kendinizi ama şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak.
Ben İrem Tahincioğlu, 24 yaşındayım. İstanbul Küçükçekmece'de oturuyorum. 2023 yılında beslenme ve diyetetik bölümünden mezun oldum. Şimdi bir, bir buçuk senedir de özel sektörde çalışıyorum.
Yine eğitimini aldığınız dalda aşağı yukarı değil mi efendim?
Evet, aslında eğitimini aldığım bir dal. Biraz da alanımla ilişkili yeni bir alanda sayılıyorum. Daha gelişmeye açık. Bu yönden de aslında gelişime önem verdiğim için bu alandayım.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bak ben size dedim efendim, hedefe yönelen bir insan diye.
Güzel başarılar diliyorum.
Ama rakibinizin de ismine lütfen dikkat ediniz.
Evet, <laughs> bir kedi.
Galip Bey. <laughs> Galip Bey aynı şekilde efendim. Şöyle seyircilerin gözlerinin içine bakarak biraz kendinizi anlatır mısınız?
İsmim Galip Eyi. 1958 Isparta doğumluyum. Emekliyim. Şu anda mesleğimizden biraz daha geride kalmış olduk.
Estağfurullah.
Yaz dönemlerinde memleketime gidiyorum. Orada küçük bir hobi bahçem var.
Çok güzel memleketimiz.
Yani günlerimi orada geçiriyorum.
Ne güzel. Darısı başımıza.
İnşallah.
Darısı başımıza. Galip Bey'in anladığım kadarıyla daha önce herhangi bir yarışma tecrübesi olmamış.
Yok.
Ama sizin aileden bizim buralara gelen <laughs> butonları kıranlar var değil mi?
Var, var, doğrudur.
Değil mi? Nasıl sonuçlar aldılar peki efendim?
Doğrudur efendim. Çok az bir puanla kaybetmiş oldu ama gençtir, gençtir.
Kıl payı. Kıl payı kaçırdılar.
İnşallah ileriki dönemlerde tekrardan yarışır.
Şimdi bak kıyamıyor.
Daha yüksek başarılar <laughs> elde eder inşallah.
Torununa kıyamıyor. Ama ne olmuştu o gün efendim? Anneye babaya selam gönderilmişti.
Evet.
Anneanneye babaanneye bile selam gönderilmişti de sizi mi unutmuşlar?
Aynen. Dedeye hiçbir şey yoktu. <laughs> Ben de bu sesi kendim geldim.
Nazire yapmaya geldik efendim. <laughs> Sonuç ne olacak onu hiç bilmiyoruz. Sizi şöyle A'dan Z'ye bir maceraya davet ediyoruz. Buyurun, harf tablomuz ışıldadı bile. A hemen kendini gösterir. Her birinin içerisinde 6 tane soru var. Dur bakalım A harfindeki hangi soruyla haşır neşir olacağız. Döndü. 4 puanlık soruda durdu. Hemen okuyorum onu. Diyor ki yavaş ve ağır bir biçimde. A, A. Ne dersiniz?
Aheste.
Tebrik ederim sizi.
Hızlısınız maşallah. Tamam hocam, belli oldu. Hızlı olmak lazım. Evet. Galip olmak için hızlı olmak lazım. Tamam. Buyurun geliyor. V harfinin zarı dönüyor. 2 puanlık soruda duruyor. Nasıl sorulmuş? Demiş ki uzun konçlu kapalı ayakkabı. B. Basitçe düşünün ne olur? Uzun konçlu kapalı ayakkabı. B. Hop.
Bot.
Bot. İşte o kadar basit. Yerli yerinde her şey. İşte geliyor yeni soru. C. Döndür. Siz döndürün. Galip hocam. 3 puan değerinde nasıl sorulmuş? Donanımlı alet. Aygıt. C, C, C. Hocam alıştınız.
Cihaz.
Cihaz gayet güzel. Tamam. Başlangıcın verdiği telaşmış o. Ben anlayamamışım. Kusura bakmayın. Tamam. Hanımefendi fark ettiniz değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman benim herhangi bir şey söylememe gerek yok. Ritmini buldu her şey. Ben bir tek zarı döndürsem olur. Bu nedir ya? 1 puan değerinde o kadar laf salatasının üstüne. Nasıl sorulmuş? Basit kase. Ç, Ç, Ç. Nedir efendim?
Çanak.
Çanaktır efendim. Buyursunlar. 6 etti bile. Tamam. Aradaki puan farkı 2. Çok çekişmeli geçecek bu karşılaşma belli. Buyurun D harfindeyiz. Size vereyim de siz döndürün. Bu arada çok güzel bir ses tonunuz var.
Teşekkür ederim.
Kullanıyor musunuz herhangi bir yerde?
Yani şu özellikle <laughs> yok.
Henüz olmadı. Kafasını karıştırıyorum. Bakalım neler olacak diye. 4 puanlık bir soru. Demiş ki metin, metanetli, mukavim. De. Hop hop.
Dirayetli.
Oo, eski bir kelime dediniz ha. Türkçe, özbeöz Türkçe, halen güncel Türkçe'de kullanılan.
Dirençli.
Dirençli. Daha yaygını yok mu? Ya ben dirençli bir insanım demeyiz de ben böyle zorluklara göğüs geren, dayanıklı.
Dayanıklı.
4 puan değerindedir. Sizin 4'ü de 8 yapıverir. Dur bakalım kim önce 10 yapacak peteğindeki puanı. Dönsün. 2 puanla mı durdu? Gelsin. Demiş ki can, papaz, mürdüm gibi türleri olan meyve. Burası bastı.
Erik.
Erik dediler, 10 yaptılar efendim. Of, bir anda hızlı okuyacağım derken bir nefesim kesildi. <laughs> Müsaade ederseniz şu satırı böyle nefes nefese bitireceğim. Buyurun. 3 puanmış. Nasıl sorulmuş? Yakıştırma yolu tabir. Bir sinema eseri kadar sıra dışı. F anlamında fantastik değil.
Fantastik.
Yakıştırma yolu dediğimiz zaman ikinci kelime vardır. O da bellidir zaten.
Seri.
Fantezik.
Fantazi gibi.
Ay.
Bir, buyurun. <laughs> Bu kadar kısmet.
<laughs>
Yakarım kırmızıyı, hiçbir şey olmaz.
Sinema eseri.
Canınızı sıkmayın, şöyle bir düşünün. İsterseniz 3'ü bir 2'ye indireyim. Öyle daha rahat düşünürsünüz. İndirdim. Hop.
Film gibi.
Film gibi. Bir sinema eseri kadar sıra dışı. 12 mi yaptınız? 2 katı oldu hocam. Çok bir şey ifade etmiyor biliyorum.
Koşmak lazım.
Bir zarla bile halledilir ama buyurun G harfinin zarını size vereyim. Hadiseye yavaş yavaş yaklaşın. Neymiş? 3 puanmış. Yarısını halleder mesela. Şöyle bir İzmir'e doğru uzanacağız. Adını köklü bir spor kulübüyle paylaşan İzmir Mahallesi. G. Nedir?
Bir.
Güzel İzmir. <laughs> Adını bir spor kulübüyle ünlü bir Göztepe.
Göztepe.
3 puan değerinde. Etti 9. Hadi o 9'u artık 2 basamaklı puanlara bir taşıyalım hocam. H harfini döndürdük sizin için. 4 puanda durdu. Güzel oldu. Güzel oldu. Şöyle de bir soru çıkıyor huzurlarınıza. Kara ve demiryolunun aynı düzeyde kesiştiği geçit. H. Nasıl bir geçit?
Hemzemin geçidi.
Hem zemin geçit. İki yarışmacım da hızlı. Ama Galip Bey aldı. Yaptı peteği 13. Çok güzel. Önder değişti ama sadece bir puanlık bir farkla. Şimdi muallak olan petekteyiz. I mı İ mi belirsiz. Buyurun efendim. Avucunuzun altında. Dönüyor. Huzurlarınıza 2 puanlık şu soruyu getiriyorum. Gayet basit. Onaylama ve kimlik işareti İ.
İmza.
Olur mu? Olmaz mı? 14 yaptı peteği de. Hemen yenisi. Hiç beklemeyelim. K harfinin zarını görelim. Hadi biraz hızlanalım bakalım. Siz zaten hızlı yarışmayı seven yarışmacılarsınız. Belli. 4 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Demiş ki İngilizce adının karşılığı çabuk karşılık. Kripto etikete ne diyoruz biz? Türkçesi olarak K.
Adının karşılığı.
QR yahu.
QR kod.
QR kod işte QR Quick Response. Çabuk karşılık demek. Türkçesini soruyorum ben size. Kırmızıyı da yakıyorum. QR kodun Türkçesi nedir? Ne diyoruz biz ona? QR diyoruz da <laughs> Türkçesi nedir?
Kare kod.
Kare kod ya da kare kodu. Gayet güzel. Tebrik ederim efendim, 17 yaptınız. 20'ye bakalım kim ulaşacak? Hatta yarışmanın tam ortasını da görebilecek miyiz o puanla birlikte? 6 olur vallahi.
Oo.
Nasıl sorulmuş? Efendim eski dilde uygun dil ve üslup. L.
Lisan.
Uygun olanı. Lisan güzel.
Ben sana uygun dille ve üslupla anlattım. Aha, lisan güzel hocam. Arkasına ne eklenmeli? L1.
Lisan-ı kabil.
Lisanı kabil. Kabul edilebilir lisan o. Bu uygun.
Lisan-ı tarz.
Basmak lazım. Heh.
Lisanı tarz.
Lisanı üslup. <laughs> Hayır, bu uygun olanı arıyor. Yani ben sana
Lisan-ı usul.
lisanı usul. Uygun olan dille anlatmıştım diyor. Uygun olan lisanla. Hop.
Lisan uygunluğu.
<laughs> Şu altıyı müsaadenizle bir beşe indirdim. İndirmedim.
Lisanı caiz.
Lisanı caiz. Aha, bu uygun nedir?
Baya baya gerilere gittik.
Şu altıyı bir beşe indirdim.
Bayağı.
Hı.
Oh.
Kalabalık olduğunu bir görün istedim. Nasıl bitiyor derseniz de nasip der gibi bitiyor.
Lisanı münasip.
Lisanı münasip. Uygun olan dil. Alkışlar sizin için. 17'ye 18 ama durum efendim. Çok güzel bir karşılaşma. Tebrik ediyorum her ikinizi de. Buyurun M harfine davet ediyorum. M harfinden bir puanlık soru, hemen okuyalım onu. Çamaşır kıskacı M, M, M.
Mandal.
Mandal.
Burası bastı. Mandal cevabı. Hanımefendinin peteğine evet.
Yanmadan cevap verdik.
İyi yaptınız, bir şey olmaz. Bu ne demek? Yani rakibime böyle bir şey hediye ediyor.
Pas.
Değil mi? Bu kadar centilmenlik de olsun.
<laughs> Pas verdik.
Buyurun M harfine. Dönüyor. 5 puan. Tamam. Şimdi belki biraz yavaşlatır bizi. Nasıl bir soru? Efendim gök biliminde parlaklığı birdenbire artan yıldız anlamına gelen bir terimdir bu. Ne? Buyurun.
Nebula.
Nebula. O belli bir gök cisminin ismi galiba.
Hmm.
Bu genel bir tabir. Bir de bunun süperi oluyor.
Nova, Nova yıldızı.
Nova. 24'e 17 gibi. Ara biraz açıldı mı ne dersiniz? Belli olmaz efendim. Çabucak kapanır o. O mudur Ö müdür bilmiyorum. Buyurun. Avuçlarınızın altına emanet ediyorum. 4 puan değerinde. Demek ki Ö harfiyle başlıyor. Bakın şöyle soruluyor. Bireyin mahrem sayılan kendine özgü yaşayışı Ö nedir?
Özel hayat.
Özel hayattır. Bir anda 21 yapar efendim. Puan farkını 3'e indirir. Hiç beklemeye gerek yok. Bu satırı bir an önce bitirmekte fayda var. P harfi için döndürelim o zaman zarı. Döndü dolaştı 4 puanlık soruda durdu. Hızlıca okuyorum, tek kelimeden oluşuyor cevabımız. Demiş ki mecazi anlamda benzerlik, yakınlık. P.
Benzerlik göstermek, yakınlık göstermek.
Paralellik.
Paralellik. 4 puan daha. Bakın ne oldu? Pimpon maçı gibi yine önder değişti. <laughs> Galip ve önde. Dur bakalım. R harfiyle birlikte son satıra geçiyoruz. Sonrasında daha mı hızlı devam edeceğiz? Biraz nefes alır mıyız? Orada çünkü puanlar yükselecek.
Evet.
Böyle 5'ler 6'lar çok çıkacak karşımıza. Burada da bir zorluk yok da akla birden fazla cevap gelebilir. Demiş ki bir şeye dahil olup o şeye çeşitlilik, neşe ve canlılık kazandırmak. R, R.
Renk vermek.
Vermek mi? Vermek yerine başka bir şey söylemez misiniz?
Renk sunmak.
Programımıza renk katmak.
Renk katmak.
29 oldu, 30'a 1 kaldı. Şimdi S harfiyle birlikte belli olmaz. Belki Galip Bey sizden daha önce 30'u yakalar. 4 puanlı olur mu? Belli olmaz. <laughs> Gelsin bakalım nasıl bir soru. Ay yuvarlağının sol yarısının aydınlık olduğu evre. S, S, S.
Son dördün.
Oo, uzaklaşıyorsunuz. <laughs> Tamam. Zaten efendim 4 ile 30 olmazdı. O yüzden durdurdum ben sizi. Şimdi siz tek hamlede Ş harfiyle, hatta sizin olsun o da. Şu 30'u bir yakalarsınız. Çok güzel. 5 puan değerinde nasıl sorulmuş? Şart anlamını güçlendirmek için şartlı cümlelerin başına getirilen kelime eğer. Ç, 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 Ç.
Şart olsun.
Ya, şart olsun değil, tek kelime bu. Bir daha düşünün, bir daha düşünün. Eğerle eş anlamlı Ş1, Ş2, Ş3.
Şart ise
Ş3 ne yazık ki. Buyursunlar hanımefendi.
Şayet.
Şayet dediler. Uzaklaştılar gittiler. Dur. Daha varamadılar efendim, daha varamadılar. Daha önümüzde 5 tane petek var. Ha gayret. Siz odaklanın, zarları ben döndürürüm. Bu T harfinin zarı. 6 puan değerindeymiş. Güzel. Hemen okurum. Öfke, acı, heyecan gibi duyguları yatıştırmak, dindirmek. T. Burası bastı. Ve diyor ki
öfke, heyecan,
yatıştırmak, dindirmek. Sinirlerini yatıştırmak, dindirmek.
sakinlik,
Mekmak olmalı sonunda illaki. Belki iki kelimedir, bilemiyorum.
öfke, heyecan duygularını yatıştırmak.
Hadi artık bir cevap alayım. O zaman T1, T2, üzülerek T3. Şu 6'yı bir... Oo, hanımefendi hazır.
Teskin etmek.
Hanımefendi muhteşem. Tebrik ediyorum. Ben de böyle yani harf sayısını göstereceğim de sonra ipuçları vereceğim. Sen kimsin der gibi cevapladınız. Tebrik ederim.
Estağfurullah, yok.
Buyurun, U mu Ü mü bilmiyorum ama burada da şahaneliklere imza atacağınıza eminim. 6 puan değerinde. Hemen okuyalım efendim. Çok zor soru. Bugünün en zor sorusu mu? Yok, o kadar da değil. Türk ve Altay mitolojisinde iyilik tanrısı Ü.
İyilik tanrısı.
Ülgen miydi ya?
Hanımefendi tebrik ederim.
Şey işte Erlik'tir, işte Umay Ana, bunlar popüler.
Erlik, Umay. Evet.
<laughs> Ama tebrik ederim yani.
Teşekkür ederim.
Demek ki okuyorsunuz, takip ediyorsunuz.
Mitoloji seviyorum aslında.
Maşallah maşallah. Hocam ne yaptılar ya? Bir anda gözü açıp kapayıncaya kadar 50'yi buldular.
Ara biraz açıldı.
Ama bu noktaya kadar çok çekişmeli gelmişti. Bir moraliniz bozuldu sizin arada galiba. Dur bakalım V'de toparlar mıyız? Gelsin. 4 puan. Nasıl sorulmuş? Eksiklikleri hastalıklara yol açar. Vücudumuzdaki katalizör görevli en basit organik maddelerdir efendim. Ve hop hop hop.
Vitamin.
Vitamindir onlar. Zaten Galip Bey artık bitsin gidelim durumuna geldi.
<laughs> Yok yok estağfurullah.
Haydi bakalım. Y harfiyle birlikte ne güzellikler yaşayacağız. Dönüyor. Y harfinden huzurlarınıza 4 puanlık bir soru geliyor. Okuyalım. Akis. Bu sözcüğün Türkçe kökenli karşılıklarından biri. <gasps> Y.
Yankı.
Yankı, eko.
Kis.
Akis.
Yansıma.
Yansıma. Hocam bir nazar değdi bence size.
Ol.
Vallahi billahi. Buyurun bakalım. O da sizin olsun. Çok teşekkür ederim. Z harfinden bir cevap 3 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Demiş ki hava gemisi, güdümlü balon. Z, Z.
Zeplin. Ben tebrik ediyorum sizleri.
Çok tebrik ederim.
Açık konuşuyorum. Çok samimi bir şekilde söylüyorum efendim. Şimdi torununuzun performansını aşağı yukarı böyle üzerine konuştukça konuştukça hatırlamaya başladım. Kafamda çok net değildi. Bir süre sonra sizinkisi de böyle bulanıklaşmaya başlayacak. Şimdi her şeyi netken söylüyorum. Hak ettiğiniz sonucu alamadınız. Alamadınız. Son satırda bir şeyler oldu. Sonra bir zarlara küstünüz, <laughs> fark ettim. Bunu tekrar edelim. Ne dersiniz?
Kısmet inşallah. İnşallah.
Vallahi ne olursunuz.
İnşallah.
Efendim şöyle belki bir iki ay sonra Ramazan başında filan teşrif ederseniz söz veriyorum daha güzel ağırlayacağım.
Memnuniyetle.
Bir taraftan diğer bir faktör var.
Memnuniyetle.
Karşınızda çok yetenekli bir yarışmacı vardı.
Evet. Evet.
Kendisi bir alkışlayalım mı?
Hakikaten güzel.
Teşekkür ederim. Ben gerçekten çok keyif aldım Galip Bey'le yarışmaktan. Bir ara ben gerçekten korktum. Bir gözüm korktu.
<laughs> Efendim çok teşekkür ediyorum.
Güzel günlerde okursunuz.
Çok sağ olun.
Şimdi biraz nefeslenin. Sonra hep birlikte şu finali bir halledelim. Size bir alkış daha verelim. İkinize.